Merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD oynuyoruz ve takas yapacağız. Aslında ben bu videoyu çektim ama ses çıkmamış. Bu yüzden tekrar çekmek zorunda kaldım. Şimdi takas edelim ve başlayalım. Şimdi ben buradan ne almak istiyorum gerçekten biliyor musun? Ay çok tatlı. Bunlar ne bir tövbe tövbe. Birlik ayıcığı var. Wow. Bu sıralar eski ayıcıklar ve yeni ayıcıklar çok popüler oldu. Herkes böyle benim gibi böyle sırtına çıkıyor. Bir de herkesin şeyi de böyle ne desem binek. Gerçekten. Bir dakika. Evet. Ye bakalım Doğacığım. Tamam, ben Doğa'yım arkadaşlar. Ben size söylemeyi unutmuşum. Ben Öykü'nün petiyim. Wow, arkadaşım. Hatırlıyor musun bunu? Hatırlıyorum. Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun? Ya niye herkes beni istiyor? Ne bileyim Allah. Ben kabul etmem. Ayıcığımı vermem. Güzel bir şeye karşı vermem yani. Bu ne be? Hepsi var bende. Sadece şu granül şeker sultan papağanı yok. Tamam, binek sadık dost istiyorsun. Ay yok be, sen kötü petlerin var. Ah, iki ayaklı kurbağa. Bende var. Bakalım kabul edecek mi? Ah, etti. İki ayaklı kurbağa istediğini biliyorum. Hemen koyalım. Bakalım bize ne verecek? Evet. Ne vereceksin? Ne vereceksin oğlum? Ya ben bu daha tatlı be. Gerçekten yazıklar olsun. Geçemiyorum. Diğer videomda bir tane biri vardı, benim hayranımmış. Video çıkamayacak. Ama ben onu koyarım herhalde. Shorts'a edit falan yaparım. Bakalım ne olacak. Ya şu tablet düşüp düşüp duruyor.
Bakalım. Hı. Bakalım ne isteyecek. Köpek balığı var mı bende? Korgi köpeği. Hadi diyor bir de be. Ya. Dur. Arkadaşlar ben burada takas yapamıyorum. <clears throat> Gerçekten buradaki insanlar biraz garip. Daha doğrusu garip olduğu için bir garipler gerçekten. Şimdi size o 7 yumurtanın yerlerini göstereceğim. Bulamayanlar, alamayanlar için. Açıl bakalım. Ya niye açılmıyor bu ya? Bilmiyorum da. Açılması lazım. Hah, oluyor. Evet oluyormuş. Bakalım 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 bakalım. Evet. Doğa neredesin lan? Ben sepete girdim. Ne olmuş buraya? Heh. Bu Doğa da gidip duruyor, sen de var ya. Şimdi birinci şeyin yumurtanın şeyi bunun altında arkadaşlar. Bunun burasında oluyor. Evet. Şimdi çıkalım çıkalım. Doğa neredesin? Gel bakayım. Geldim geldim. Hı. Şimdi ve mağarada bir tane var. Mağarayı da göstereyim size. Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Çıkalım buradan. Çıkamıyorum. Hı. Burada bir tane bu vardı. Ben aldığım için bende gözükmüyor maalesef. Şimdiki nerede Öykü? Şimdiki arkadaşlar şurada. Şu ördek var ya burada bakın. Ay ördek diyorum, kuş. Orada var bir tane. Hemen oraya gidelim. Şu bitkiler güzel ya. Bu bitkileri beğendim. Bakalım.
Buradan çıkıyoruz böyle. Çıktık. Çıkamadık. Bir daha çıkalım. Burada bir tane olacaktı. Burada. Şimdi teleferikten şuraya geçiyoruz. Geçelim geçelim. Geçemiyoruz. Çünkü bundan inelim. Doğa orada kaldı. Ben korkuyorum. Buna binemem. Binmişsin. Bindim. Zar zorla. Çok şey yaptım. Korktum ama. Tam bu tavuğun olduğu yerde bir tane daha yumurta var. Şöyle çıkalım. Dın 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 dın. Hadi be. Dur be şey Doğa. Burada arkadaşlar, burada olacak. Şimdi şuradan bakalım, buraya atlayabilir miyiz? Atlarız atlarız. Atladık be. Çok güzel oldu he. Atlayabileceğimi sanmamıştım. Bu neymiş? Çok saçma. Şimdiki nerede biliyor musunuz? Neredeydi lan? Heh. Tamam, son iki tane kaldı. Onları da göstereyim. Evet. Geçelim şuradan. <clears throat> Tam burada bir tane daha olacak. Şurada. Ve buradan böyle atlayacaksınız arkadaşlar. İçeri dalacaksınız. Dalamıyorum, dalamıyorum. Daldım. Ta aşağı kadar gideceksiniz. Böyle. Tam bu ayakların arasında bir tane daha var. Geçelim, geçelim, geçelim. Şuradan atla, buradan geçmek çok zor Öykü. Evet biliyorum Doğa ya. Şimdi çıkalım şöyle. Ba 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 ba. Bir çıkamadım be. Oy. Oy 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 oy. Evet. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Çekiliş var. 30 like'tan üstü gelirse çekiliş yapacağım. 50 like'tan üstü gelirse buluşacağız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.